Ver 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 ver. Bir dakika dur, yakaladım yakaladım yakaladım. Gel buraya gel. Ne olur param versin. Param ver dedim sana. Param ver pis şişko. Şişko.
So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
Herkese merhaba arkadaşlar, GTA 5 modlarının yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün GTA 5 modlarında gördüğünüz gibi efsane modla beraberiz arkadaşlar. Görüyorsunuz şu anda Nobi isimli bir çocukla oynuyoruz. Şu anda Nobi'miz kırmızı ışıkta durmuş bir cam siliyor. Nobi'nin çok istediği bir şey var arkadaşlar. Nobi kendisine bir kaykay almak istiyor. Onun için gördüğünüz gibi değişik değişik işlerle uğraşıyor. Şu anda arabanın farlarını falan siliyor. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Bugün Nobi'ye bir kaykay alacağız. Daha sonra da sahildeki arkadaşlar biliyorsunuz antrenman yapan insanlar var. Oraya gideceğiz. Orada bir güzel bir parkur bizi bekliyor olacak. O parkuru bitirmeye çalışacağız. Şimdi yeter abicim, bak güzel. <laughs> Güzel sildim, bir dakika tamam. Paramı şimdi parayı alacağım. Evet arkadaşlar şimdi bıraktık. Abicim parayı alabilir miyim? 5 lira versen yeter. 5 lira ya. Versene paramı. La paramı ver. La paramı. La paramı vermeden kaçtı ya. Ver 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 ver. Bir dakika dur, yakaladım yakaladım yakaladım. Gel buraya gel. Ne olur paramı versin. Param ver dedim sana. Paramı ver pis şişko. Şişko. Aha paralar aldık, paralar aldık. Şimdi tamam arkadaşlar. Kaykay almak için parayı çıkardık. Ama kaykay almaya da şimdi arabayla gideceğiz. Şöyle bakalım Nobi'miz nasıl araba sürüyor arkadaşlar. Normalde gerçek ismi Nobita arkadaşlar. Kısaltılmış Nobi olarak geçiyor. Bu Nobi arkadaşlar biraz haylaz, tembel ama gerçekten iyi kalpli bir çocuk. Şimdi öyle size tanıtayım. Şimdi sahil tarafından arkadaşlar kendimize bir tane kaykay alacağız. Şuradan mesela maskeciden alabiliriz. Maskeci satıyor. Şöyle dönelim. Tamam. Haydi bakalım. İstediğiniz modlar varsa aşağıdan kesin yorum olarak belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Güzel bir like atarsınız, beni memnun edersiniz. Şuradan döneceğiz. Döndük. Tamam. Evet. Şimdi arkadaşlar bu seferki parkur bayağı zorlu bir parkur. Bir denedim ama hiçbir şekilde geçemedim. Oo, araba bayağı güzel gidiyor. Araba bayağı güzel gidiyor, kullandığım araba. Şuradan da döndük mü kaykay yerine geldik sayılır. Şöyle zaten parkurda göreceksiniz şimdi. Bir dakika. 10 yaşında çocuğum ben. 10 yaşında çocuğum ben. Aralardan geçeceğim. Heh, tamam. Bir dakika. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten animasyon karakterini almışlar da direkt buraya koymuşlar gibi. Nobi'nin bıyıkları falan çıkmış. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi abi kimse yok mu buraya bakan ya? Şuradan ben bir kaykayımı alayım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda kaykayımızı aldık. Nobi'nin en çok istediği kaykaylardan biri. Şöyle de binelim. Evet. Nobi'miz de kaykayımız. Ulan arkadan birbirini kovalıyor. Kaç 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 kaç. Nobi kaç. Evet görüyorsunuz şu anda. Efsane hareketler. Şurada hatta birkaç tane hareket denemesi yapalım.
Buranın girişini bulabilirsem. Çok hızlı gidiyorum bu arada gördüğünüz gibi. Şöyle hızlanalım. Haydi. Dön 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 dön. Bir dakika, buranın girişi burası bisiklet sahası ama. Olsun, bisiklet sahası da olabilir. Şöyle bir yürü Nobicim. Güzel. Haydi bakayım Nobi. Güzel bir hareket. Güzel bir hareket. Oo! Nobi nereye gidiyorsun Nobi? Arkadaşlar efsane hareketler yapabiliriz aslında burada. Dur bir de şurayı deneyeceğim. Daha sonra parkurumuza gidelim. Şöyle zorlu bir parkurumuz var. Hemen şurayı deneyelim bakalım bir de. Şöyle dönelim. İnşallah dönebilirsem. Dönemedim. Tamam. Buraya hızlı girmem lazım ama nasıl gireceğim hiç bilmiyorum. Şuradan şu aradan uçmayı deneyelim. Hatta şöyle hadi hadi. Valla güzel uçuyorum. Gayet güzel uçuyorum arkadaşlar. Yeter bu kadar. Bu parkur yeterli. Şimdi bizim asıl parkurumuza gidelim. Görüyorsunuz havadan da. Ben buradan nasıl çıkacağım şimdi? Şöyle. Hadi. Güzel çıktım. Tamam, çıktım çıktım, iyiyiz. Hadi gidelim. Hadi bakayım Nobicim. Şimdi şöyle parkurumuzun olduğu yere doğru geldik arkadaşlar. Görüyorsunuz parkurumuz tam üstümüzde. Bakalım finish'i görebilecek miyiz? Bakın şuradan başlıyor. Aşağıdan başlayacağız şimdi. Şöyle. Güzel. Buradan başlayacağız. Oranın sonuna kadar gideceğiz. Arkadaşlar şurayı görüyorsunuz. Orası bayağı zorlu. Parkuru buradan başlıyoruz şu anda. Evet. Kaykayımızı elimize alalım. Evet. Kaykayımızı da kapat şimdi. Pardon. Pardon, yanlış oldu. Tamam. Haydi bakayım Nobi. Göster kendini oğlum. Haydi. Yaparsın bunu Nobi. Sen ki tembellerin kralı ama çalışkanların iyisi. Çok saçma oldu ama olsun. Evet arkadaşlar şu anda görüyorsunuz burası. Buradan sonrasını geçememiştim ben de. Burada bir zıplayış var. Şöyle Allah hadi la Allah lan Nobi gittik lan, Nobi gittik lan. Nobi gittik. Evet arkadaşlar şimdi geldim. Her geçemediğim yeri 3 kere deneyeceğim arkadaşlar. 3 kereden sonra geçemezsem artık kendim otomatik geçmeyi deneyeceğim. Şöyle hadi hadi hadi. Ulan oğlum oraya zıplarken arkadaşlar şey oluyor. Bir anda nasıl diyeyim size? Direkt uçuyor böyle. Denize atlarmış gibi atlıyor. Normal böyle zıplamıyor ki. Bir dakika neresiydi orası? Şuradan son deneyişimizi yapalım. Hadi Nobicim. Kendine güven Nobi. Şimdi ilkinde sıkıntı yok. Şöyle atladık. Tamam. Dur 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 dur. Nobi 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 kafam gitti. Aa, adamın üstüne düşüyordum. <laughs> Adamın üstüne düşüyordum. Evet arkadaşlar şimdi şuradan devam edeceğiz. Şöyle. Şuradan devam edelim. Çünkü buraya geçmek bayağı zor. Buraya geçmem için benim sabahtan akşama kadar uğraşmam gerekecek. Şuradan kaldığımız yerden devam edelim. Bir dakika burası. Lan, hadi Nobi. Hadi Nobi. Oo buralar bayağı sık. Tamam. Tamam tamam. Easy easy easy. Nobi geç, zıp, çık oğlum. Çık oğlum. Geç orayı da. Güzel. Güzel. Ben orada düşeceğimi sanıyordum ama geçtim. Şöyle çöp kutularının üstünden. Nobi dur. Geç oğlum Nobi. Adamsın Nobi. Haydi. 10 yaşındasın sen Nobi. Senin gözlüklerin bile senin hacker olmana yeter Nobi. Hadi Nobi. Ama bayağı yolumuz daha bayağı var. Tırmanmaya devam edeceğiz. Şöyle. Aha. Gene zorlu bir yere geldik arkadaşlar. Gene zorlu bir... Buradan nereye gideceğiz ki? Ha, buradan yandan üste çıkacağız. Tamam. Buraya FPS ile geçmeyi deneyeceğim. Şöyle. O bu tahta bizi engellemesin.
Bu tahta bizi engellemeden şöyle. Hadi. Hadi Nobi. Hadi Nobi. Güzel geçtik vallahi. Geçtik, çık Nobi. Güzel. İlkini geçtik. İkinciyi de geçersek tamam. Buralar FPS'te geçilir arkadaşlar. Çünkü ben böyle bakması zor oluyor. Şöyle. Hadi Nobi. Güzelsin Nobi. Düşeceğim sanki. Hadi Nobi. Hadi Nobicim. Hadi oğlum. Güzel. Geçtik arkadaşlar. Şuraya da zıpla Nobi. Güzel. Vallahi iyi geldik. Gayet iyi geldik şu anda. Şuraya da çık. Tamam. Buralar zaten kolay. Buralar kolay. Burası pervane gibi yapmışlar burayı. Güzel. Buraya da çıktık. Bayağı yukarıya çıktık arkadaşlar. Burası finish'i gördük. Finish'i gördük. Buradan işte burası bayağı zorlu. Şöyle koşacağız artık. Şimdi dönelim. Hazır. Hadi Nobicim. Göster kendini Nobi. Nobi! Allah! Nobi kafasını vurdu arkadaşlar. Tekrardan geldik arkadaşlar. İkinci deneyişimiz şöyle Nobi ile. Nobi abi zıplamıyor ki. Nobi zıplamıyor arkadaşlar. Nobi'nin zıplayışı biraz sıkıntılı. Zıplamıyor. Direkt denize dalarmış gibi dalıyor böyle. Şimdi hatta şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika. Arkadaşlar hızlı koşmaya açacağım. Hızlı koşarsak bence uçabiliriz. Bence uçabiliriz. Görüyorsunuz Nobi'nin bıyıkları çıkmış gibi. <laughs> Bu arada. Hadi Nobi. Bu sefer geçtim. Of. Abi Nobi'nin surat dağıldı orada arkadaşlar. Evet 3 kere denemiştim ama arkadaşlar bir kere daha denemek istiyorum. Şöyle Nobi ile. Evet yok abi yok, geçemeyeceğim. Ben buraya geçemeyeceğim. Geçemeyeceğim. Oradan zıplamış gibi devam edeceğiz arkadaşlar. Çünkü geçmemiz bayağı zor olacak. Şöyle. Evet. Aa, çok güzel geçtim arkadaşlar. Bu kadar kolay geçiş yoktu. Şimdi devam edelim. Evet Nobi ile şu anda hızlı koşmamız açık. Buradan nereye? Buradan nereye gideceğiz ya? Lan. Bir dakika buradan. Abi oraya zıplayacağım demeyin. Oraya zıplayalım demeyin. Ben kaldım yani şimdi burada. Bir dakika şöyle bakarsak. Aa bir dakika benim şeye gitmem lazım. İçine değil dışına çıkmam lazımdı arkadaşlar. Şuradan. Şuradan üst tarafa çıkmam lazımdı mesela. Şöyle çık. Heh tamam güzel. Güzel. Allah düşüyordum bir an. Bir an düşüyordum. Oo burası ne böyle? Geçeriz herhalde. Burayı da geçeriz. Nobi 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 Nobi. Yapma Nobi. Aşağı aşağı uçuyorsun Nobi. Yapma. Gözünü seveyim Nobi. Haydi Nobi. Güzel. Burası aşağı doğru gidiyor. Şöyle zıpladık. Güzel geçtik. Güzel geçtik. Lan Nobi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Aşağı niye iniyorsun? Bir dakika. Tamam dur. Dur. Dur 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 dur. Nobi ile kafayı yedim arkadaşlar şu an. Şuradan da çık. Finish'i gördük. Vallahi finish'i gördük. Şuradan da buradan şuraya zıplayacağız galiba.
Buradan çıkamıyor muyuz? Şöyle güzel. Güzel. Çalışkan çocuk. Hadi çalışkan çocuk. Hiç çalışkan değilsin. Tembelsin ama olsun yaparsın sen. Vallahi finish'i gördük. Finish'i gördük arkadaşlar. Şimdi burası da bayağı bir zorlu gözüküyor. Şöyle. Lan. Lan Nobi. Nobi. Yapma bana Nobi. Paraşütünü aç. <laughs> Allah. Olmadı. Şş, abi bir dakika. Bunu bayağı geriden zıplamalıyız arkadaşlar o zaman. Gel bakayım Nobi'cim. Nerede orası? Şöyle finish'in olduğu yer. Şurası tamam. Şöyle. Buradan zıplayacağız da. Lan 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 lan. Lan yapma Nobi. No, yapma Nobi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oradan buraya en azından zıplayarak değdim sayılır. Şöyle. Abi durmuyor ya. Durmuyor ya. <laughs> Çıldıracağım şimdi. Şöyle. Dur. Sakın sakın bak Nobi. Kendine gel. Güzel. Dur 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 dur. Dur artık Nobi. Paraşütle aşağı iniyorum ya. Tamam, en azından Nobi sağlam. Evet, hileli mileli artık ben bunu bitirmeye çalışacağım. Şöyle dur. Abi durmuyor durmuyor. Zıplamasını en azından değiyoruz. Tamam, zıplamayı hallettik. Bu sefer arkadaşlar şey oluyor. Durmuyor. Bir anda ayağım dengesi mi bozuluyor? Ne oluyor? Şuradan zıplarız herhalde. Bir dakika. Şuraya deneyelim. Artık Nobicim gördüğün gibi şöyle finish'in önündeyiz. Evet, mükemmelsin Nobi. Harikasın. Bayılıyorum sana Nobi. Bayılıyorum sana Nobi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda finish'e gelmiş bulunmaktayız. <laughs> Hileli de olsa parkuru bitirdik. Görüyorsunuz Nobi'miz bu şekilde arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıda like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz bir sonraki videoda haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Sevgili hoşçakalın. Bay bay.